Kardeş olursak, kardeş olursak bunlar bir bir yıkılacak. Biz bir belediye meclis üyeliği açıkladık. Kimisinin şekeri çıktı, kimisinin tansiyonu çıktı, bilmem ne hastanesinde soluğu aldılar. Aday tanıtım toplantısı yaptık. Pamukova'nın en büyük salonunda, kültür merkezinde. Bizim toplantımızı engellemeye çalışıyor dişi çıkmamış çocuk. Ne yapmış? Polisleri bir salonu, salona giden yollara polisleri koymuş. Şu bilmem nereye polis koymuş, o polisleri görenler geri dönmüş. Neden? Milli Görüş'ün toplantısı az görünsün diye. Ah dişi çıkmamış çocuk senin. Sen kimsin be? Sen kimsin? Salonun dört tarafını polisle diksen tavandan gireriz gene gireriz. Ona rağmen, ona rağmen yapılan tüm baskılara rağmen elhamdülillah bin kişilik salon ağzına kadar doluydu. Ne güzel oldu. Allah rahmetini artırdı. Allah bolluğunu artırdı. Bunlar zannediyorlar ki bu davanın önünü keseriz. Sen kimsin ya? Sen kimsin? Tarihte kim kesebildi bu davanın önünü? Kimse kesemeyecek Allah'ın izniyle. Bu dava Mekke-i Mükerreme'den yola çıktı. Allah aşkına bize inanın. Biz hiç kimseye kin gütmüyoruz. Biz Saadet Partisi belediye başkanları adayları olarak rakip adaylar hakkında bir, şunlara dikkat ediyoruz. Bir, rakip adaylara iftira atmayacağız. İki, onlara hakaret etmeyeceğiz. Üç, onları tehdit etmeyeceğiz. Bizim siyasi aldığımız milli görüş terbiyesi bu. Bizim aldığımız aile terbiyemiz bu. Biz kimseyi karalamayız. Kimseyi küçük düşürmeyiz. Ama ama eğer bir idarecinin hatası varsa onu söylemeye mecburuz. Eğer bir idarecinin hatalarını söylemezseniz o idareci o hataları doğru zannederek o hataları yapmaya devam eder. Şu torunlarımızla beraber onun cezasını hep beraber çekeriz. Milli görüşün içine mikroplar giremez.
Belediye meclis üyemiz Mehmet Güler, belediye meclis üyemiz Mesut Tuz, belediye meclis üyemiz Haydar Atmaca, belediye meclis üyemiz Kemal Taş, belediye meclis üyemiz Ahmet Öksüzali, belediye ilçe başkanımız Latif Demirören, belediye meclis üyemiz Ahmet Güler, belediye meclis üyemiz Fatih Balaban, Dakika. Belediye meclis üyemiz Sucu Ahmet Kaya. Asıl, asıl belediye, belediye meclis üyemiz vardı, onu bir getirseydim. Ne yaptı Pamukova'da biliyor musun? Fitne odaklarını darmadağın etti. Bir ismini açıkladık. O fitneciler, o fesatçılar, o milleti birbirine sokanlar hepsi darmadağın oldu. Kiminin şekeri yükseldi, hastaneye gitti. Kiminin tansiyonu yükseldi, bilmem ne hastaneye. Onu, onu buraya ben gel dedim, gelmemiş. Onu buradan tebrik ediyorum. Bizim Nene Hatun'umuz o. Bizim Sümeyye'miz o. Hayır dedi. Ben makam için, mevki için, kasa için bu hak davadan dönmem dedi. Bu kardeşimiz, bu kardeşimiz İpekçiler Fırını'nda tezgahtarlık yapıyor. Yasemin Çınar Hanım. Bir tane erkeğe değişmem. Davasında dimdik duruyor. Kimileri iki milyar teklif ediyor. Gel bizim partiye diye. Kimileri bilmem ne iş teklif ediyor. Hayır diyor. Elini tersiyle itti hepsini. Ben bu mazlumlara hizmet edeceğim diyor. Ben bu hak davaya hizmet edeceğim diyor. Onun için de Hatun diyorum. Onun için Sümeyye diyorum. Davası uğruna ölen kadınlar bunlar. Elhamdülillah. Burası coğrafi konumu, arazisi, verimli topraklarıyla dünyada ender bulunan bir yerde, yerlerden birisi burası. Burada ne yapacağız? Bir, Tarım ve Hayvancılık Kooperatifi. Buna tüm iş köylüler ve çiftçiler üye olacak. Bu nerede olacak? Şurada üç evlerde var. Bir tane şey var, hal gibi bir nokta var. Onun daha kapsamlısı, daha geniş alanlısı, daha detaylısını yapacağız. Bir tane tarım kooperatifi aynı arazi içinde. Onun yanında bir tane soğuk hava deposu. Aynı arazide gene ambalaj ve paketleme tesisleri. Aynı arazi içinde açık pazar. Metin abim buradan üzümünü götürecek, açık pazarda kooperatife teslim edecek. İşte Saadet Partisi tekeden süt çıkarır. Bak bu tekeden süt çıkarma. İkinci projemiz çiftçinin belini büken mazot giderleri. Mazot giderlerini düşürmek için yine bu bölgede uygulanabilir tarımsal sulamada elektriğin kullanılması destek olur.
Daha çok projelerimiz var. Hepsini anlatmıyorum. Kuzeyinde çöplük kokusu. Bu pis kokuları temizleyeceğiz Allah'ın izniyle. Bu pis kokular gidecek Pamukova'nın üzerinden. Nereye giderse gitsin. Adam gibi yapsın adam. Sen para kazanacaksın, ben koku çekeceğim. Öyle yok hani. Filtre mi takacaksın, ne takacaksan tak. Çöplüğü ne yapacaksan yap. İstanbul'un çeşitli yerlerinden çöplüğe gece on ikiden sonra atık getiriyorlar. Ne olduğu belli değil.
Başkan yapar. Bu gençlik seni başkan yapar.